Herkese merhabalar. BİM Market'te yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarihine kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu hep birlikte inceleyelim. İlk olarak Lav markasına ait üçlü sunum bardaklarıyla başlayacağız. yirmi yedi elli fiyatı. Farklı renk seçenekleri lüks peluş halıların fiyatları yüz elli dokuz T L. elliye yetmiş santim ebatındaki kapitone yastığın fiyatı elli beş T L. bin watt çalışma gücüne sahip Chef's Pro Blender setinin fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. Buzdolabı için organizerler geliyor BİM marketleri on iki elli ürünlerin fiyatları. Paşabahçe marka altı parça oluşan kase setinin fiyatı yirmi beş T L. Tekrar hatırlatalım, tüm ürünler resmi katalogdan alınmıştır, kesin olarak gelecektir. BİM marketleri şekilli kesme tabloları da gelecek on yedi elli fiyatı. iki bin watt çalışma gücüne sahip Kumtel marka fanlı ısıtıcının fiyatı yüz kırk dokuz T L. Lao markasına ait derin servis kaselerinin fiyatları beş T L. Tek kişilik kapitoneli yatak alezlerinin fiyatları elli T L. Paşabahçe'den Azur şeffaf kapaklı sürahilerin fiyatları yirmi T L. Kumtel markasına ait dikey ısıtıcının fiyatı üç yüz doksan dokuz T L. Farklı renk seçenekleriyle püsküllü koltuk örtülerinin fiyatları otuz beş T L. Bu hafta BİM marketlere manyetik eliptik bisiklet geliyor iki bin iki yüz doksan dokuz T L satış fiyatıyla. Rakle markasına ait dekorlu meşrubat bardaklarının fiyatları ise on iki elli. Glass in Love'dan borosilikat filtre kahve demliğinin fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Viadente çift kişilik yün yorganların fiyatları iki yüz yirmi dokuz T L. Büyük boydaki şeffaf saklama kutusunun fiyatı kırk T L. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. İkili kapitoneli yastık alezlerinin fiyatları otuz iki elli. Paşabahçe marka bölmeli saklama kaplarının fiyatları on yedi elli. Farklı renk seçenekleri nakışlı kışlık terliklerinin fiyatları ise otuz T L. yüz çarpı iki yüz santim ebatındaki tek kişilik fitlet çarşafların fiyatları otuz T L. Dikdörtgen şeklindeki lüks silindir sepetin fiyatı yirmi beş T L. Chef's Pro'dan yirmi altı santim ebatındaki wok tavanın fiyatı yetmiş T L. Viadente tek kişilik yün yorganların fiyatları yüz yetmiş dokuz T L. Borcam cam kapaklı tencerenin fiyatı ise kırk T L. Paşabahçe Aurora on iki parçadan oluşan çay setinin fiyatı kırk T L. La markasına ait şık görünüşteki şekerliklerin her birinin fiyatı on beş T L. Chef's Pro yirmi iki santim ebatındaki derin tencerenin fiyatı yüz T L. kırk dokuz inç ebatındaki Full H D uydu alıcılı Smart L E D T V'nin fiyatı dört bin dört yüz doksan dokuz T L. Schwarz marka döner başlıklı diş fırçasının fiyatı yüz T L.
Kumtel markasına ait siyah renkteki cam ankastre setin fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Farklı desenlerde çöp kovalarının her birinin fiyatı on yedi T L. Paşabahçe marka metal kapaklı yağlık sirkelik takımının fiyatı on yedi T L. Farklı renk seçenekleriyle çift kişilik nevresim takımının fiyatı yüz seksen dokuz T L. on beş litre iç hacmindeki su kovasının fiyatı otuz T L. Luminac marka farklı renk seçenekleriyle kaseler gelecek, her birinin fiyatı altı T L. Fakir'den termoslu filtre kahve makinesinin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L. Farklı beden seçenekleriyle kadın termal taytlarının fiyatları yirmi üç T L. Nature'dan bıçak bileyicili bambu kesme tahtasının fiyatı yüz T L. yirmi sekiz santim ebatında Chef's Pro marka tavanın fiyatı yetmiş T L. İkili süzgecin fiyatı on yedi elli. Farklı renk seçenekleriyle tek kişilik nevresim takımının fiyatı yüz kırk dokuz T L. Paşabahçe'den kapaklı borcamın fiyatı otuz T L. Bu hafta bir marketlere oldukça fazla sayıda ürün gelecek. Bütün ürünleri video içerisinde görebileceksiniz. Portmanto ayaklı askılıkla devam edelim. Bu ürünün fiyatı seksen T L. yetmişe yüz kırk santim ebatındaki lüks peluş yollukların fiyatları doksan T L. Çift kişilik kapitoneli yatak alezlerinin fiyatları yetmiş T L. Buzdolapları için organizerler geliyor şeffaf on yedi elli fiyatı. elli yetmiş santim ebatındaki yün yastığın fiyatı yüz T L. yüz altmışa iki yüz santim ebatındaki çift kişilik fittet çarşafın fiyatı otuz beş T L. Peluşlu banyo paspas seti de geliyor, bu ürünün fiyatı doksan T L. yüz elli iki yüz on santim ebatındaki dantelli masa örtüsünün fiyatı otuz T L. Üçlü set tane Rakle marka renkli meşrubat bardağı setinin fiyatı yirmi yedi elli. Farklı beden seçenekleri kadın termal taytların fiyatları yirmi T L. Dijisu markasına ait buzdolabının fiyatı iki bin T L. Paşabahçe marka kare şeklindeki borcam tepsinin fiyatı yirmi üç T L. Farklı renk seçenekleriyle kapaklı hamur leğenlerinin fiyatları on yedi T L. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağının fiyatı seksen T L. Yuvarlak elek süzgeçte geliyor, bu ürünün fiyatı yedi T L. Dijisu markasına ait derin dondurucunun fiyatı ise iki bin T L. yirmi altı santim ebatındaki Chef's marka granit efektli krep tavasının fiyatı kırk T L. Fanus'a şık görünüşte dekoratif çiçek de var, bu ürünün fiyatı on iki T L.
Katlanabilir özelliğe sahip yer sofrasının fiyatı yetmiş T L. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan çok amaçlı dolapların fiyatları iki yüz doksan dokuz T L. altı parça oluşan meyve sebze bıçağı setinin fiyatı otuz T L. yirmi beş santim ebatındaki gözleme ve krep tavasının fiyatı yüz T L. Paşabahçe'den altı parça oluşan Linka çay bardağı setinin fiyatı yirmi beş T L. yirmi altı santim ebatındaki ayaklı büyük boydaki fanusun fiyatı ise otuz T L. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Beşli içli köfte aparatı da var. Bu ürünün fiyatı on üç T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan çok amaçlı saklama kaplarının fiyatları altmış T L. İndüksiyon tabanlı çaydanlık takımının fiyatı ise yüz on dokuz T L. Çocuklar için farklı renk seçenekleriyle Velsoft patiklerin fiyatları on T L. Gezer marka erkekler için farklı renklerde lüks ev terliklerinin fiyatları otuz T L. seksene yüz seksen santim ebatındaki kaymaz tabanlı yollukların fiyatları seksen T L. kırk bir ile kırk beş numara arasındaki erkek trekking ayakkabılarının fiyatları yetmiş T L. Erkekler için termal içlik takımlar da var bu hafta, fiyatları yetmiş T L. Farklı renk seçenekleri emaye saklama kabı setinin fiyatı doksan T L. Paşabahçe marka tereyağlığın fiyatı on üç T L. Chefs'ten ikili tava seti de gelecek elli beş T L bu ürünün fiyatı. Casilda Home markasına ait bardaklı başucu sürahisinin fiyatı on yedi elli. Altılı poşet klipsinin fiyatı ise beş elli. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. kırk ile kırk beş numaralar arasındaki erkekler için termal mesler gelecek yirmi beş T L fiyatı. Penti'den termal taytların fiyatları yirmi beş T L. Kapaklı deterjanlıklar da var, bu ürünlerin fiyatları on üç T L. bin parçadan oluşan yapbozun fiyatı otuz beş T L. Petek kurutmalarının fiyatı on yedi elli. Masaüstü mutfak tamir setinin fiyatı otuz T L. Sürtmeli sarı iş makinelerinin fiyatları on üç T L. Oyuncak kamyon ve dozerin fiyatı yirmi yedi elli. Babi Ali ve Gün Işığı bebeğim oyuncağının fiyatı yüz T L. Toka atan yarış pisti oyuncağının fiyatı yüz T L. Karma bulaşık seti temizlik seti oyuncağının fiyatı otuz iki elli. Hep birlikte BİM Market'te yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki tane kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu inceledik. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.